Kanka bulut falan geçiyor burada, ne oluyor?
Aa, senin bilgisayarın bozuk. Bende de var bu arada bulut, çaktırma.
Neden böyle?
Selam, hello, merhabalar Darkness'i. Yeni part gireceğiz bu arada.
Hayır, hayır. Lan ne ara geldin?
Yeni part gireceğiz oğlum, yeni part gireceğiz.
<laughs> Döverim seni, döverim seni.
O bir Türk sunucusu yapamadı bunu ya.
<laughs>
Bir Türk sunucusu yapamadı aynısını ya.
Vallahi ya yeter artık ya. <laughs> Bıktık ya.
Yeter artık ya. Ya bıktık ya, bıktık ya.
<laughs> O aynısı dedi.
<laughs>
Hayır. Gelme.
Hayır. Ayağımın altına, o zaman göreceksin.
Ama ağlama ağlama bak, emzik veririm bak.
Dünyanın kaç bucak olduğunu göreceksin şimdi Metin. Geliyorum, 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 geliyorum.
Diyorsun.
Hayır. Sen niye geliyorsun? Burada yükseklik sınırı yok bu arada, haberin olsun. Ama sen çok yükseleceksin kanka, çok yükseleceksin ya.
Kanka şu yandan yumruğumu ya bakayım. Ama hayır, ben taktiksel oynuyorum.
E gitti benim yatağım gitti.
<laughs>
Te hayır, hayır, tekrar tekrar. Hayır, ben bunu saymıyorum.
Tamam ağlama, hayır hayır ağlama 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 ağlama.
Ben bunu saymıyorum. Ben bunu saymıyorum. Ben bunu saymıyorum.
İki sağ sol.
Oo, dokunamadım ki ya.
Yes sir. <laughs>
Ben bunu saymıyorum. Ben bunu saymıyorum. <laughs>
Ağlama ağlama ağlama. <laughs>
Ağlama lan.
Oo, mapler bu arada çok güzel kanka ya. Değil mi?
Arkadaşlar.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Kanka Hypixel map'i değil mi buraya? Arkadaşlar ben biliyorsunuz zaten, beni biliyorsunuz artık. Ben konuya açıklamıyorum videoda. E beni böyle sevin ya valla.
Arkadaşlar Metin işte böyle biri. Yapacak bir şey yok.
Ben böyle bir... İşte arkadaşlar bugün <laughs> Bugün arkadaşlar bir ve bir Bedwars atacağız.
<laughs> Gülemedim oğlum, o kadar yorgunum ki <laughs> gülemedim kanka.
İyi olan kazansın diyorum şimdiden. Tabii ki ben kazanacağım.
Oğlum benim bloğum yoksa
Kanka dondun sen. Niye böyle bir şey oldu?
İnternetin gitti. Sen dondun oğlum, sen dondun.
Aa hayır hayır. <laughs> Kanka bunun cezasını ağır ödeyeceksin yalnız.
Metin seni tokatlayayım mı? Bak sen söyle. Seni tokatlayayım mı, tokatlamayayım mı?
Tokatla beni hadi gel.
Tamam, seni tokatlamaya geliyorum o zaman. Yo, yere at.
Ensene bir şaplak atacağım ben senin.
Enseme mi?
Evet ensen.
Ama ense çok... Bugün cuma değil. Nerede benim enseme tokat? Lan.
Bir tane blok al.
Metin geliyorum. Metin geliyorum.
Blok alamadım, çok iyiyim. Kanka o yatağı kırmayacaksın herhalde. Ben seni tanıyorum ya.
Kırmayacağım mı? Hop.
<laughs> Lan damar. Aha, lan. İki sağ sol. İki sağ sol. Arkadaşlar videoyu ufak bir bölüyorum, size çok güzel bir Minecraft kanalı tanıtmak istiyorum. Açıklama kısmına bıraktığım kanalın son videosuna gidip like atıp kanalına abone olup yorumlara da Darkness altmış dokuzdan geldikten bir kişiye craftrise M V P vereceğim. O yüzden oyun isimlerinizi eklemeyi unutmayın. O zaman uzatmadan videomuza geçelim.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. <laughs>
Arkamda ne işin var senin? <laughs> Ayıp ayıp.
Ya hayır, nasıl öldüm ya? Henüz canın yok. Aa, Gapple alabiliyoruz bu turda kanka, Gapple alabiliyoruz.
Kanka.
Benim acilen yatağı kaplamam lazım.
La, aa, aa, hain.
Çok acil yatağı kaplamam lazım.
Ben kötülük yapacağım o zaman.
Nasıl kötülük yapacaksın? T N T alıyorsun. Aa, benim internet gitti bu arada. İnternet berbat kanka bende şu an. Aa, sen elmasları topladın.
<laughs>
Kötü insan geliyor. <laughs> Ya hayır ya.
Gel gel. Ben sana demedim mi? Ben sana demedim mi?
Abi niye elmasları topluyorsun? Niye elmasları topluyorsun?
<laughs> Şerefsizlik değil mi kardeşim şimdi? Bedwars Pro sekiz taktiklerimi yapacağım. Aa! Korktum! <laughs> Hayır, hayır, hayır.
<laughs> İşte bu. bir sıfır yaz o.
Hayır.
Ay, bir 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 yaz.
Tam nasıl giriyoruz? K'da mı tıklayayım? Arkadaşlar bu arada işten yeni geldim. Ya, yorgunum, biraz yorgun konuşuyorum. Kusura bakmayın gerçekten. Yani Orhan'la aynı cümleleri kurduk videoda. Ona da video çektik çünkü. O yüzden aynı gün çekiyoruz bu arada videoyu. Ondan sonra çektik.
<laughs> Arkadaşlar o yüzden videoya like atmayı unutmayın ve daha çok birlikte videolar istiyorsanız da dediğimiz gibi ne yapsınlar?
Kanka bu video tam tamına bence bin like gelir ya rahat.
bin like gelsin. Bu videoya bin like gelsin bu arada. Bu videoya bin like gelirse sana troll çekmemiz yok mu?
Çekeriz kanka, sıkıntı değil yani.
Bedwars troll çekeriz ya.
Olur olur, yeriz yeriz.
Ben, bence de olur bence. Yenur, Yenur, Omega.
Yanur Omega beş.
Oha, yatak kapatıyor bir de.
Ya, ya keşke keşke bir Türk sunucusu olsaydı ya. Gerçekten keşke bir Türk sunucusu olsaydı arkadaşlar. Bir tane yok mu kanka ya böyle bir ve bir Bedwars sunucusu yapan Türk ya?
Keşkeler bitmez. Kanka sonoyuncu vardı işte. <laughs> Lan nasıl? Yemin ederim sana duvar arkası vurdun bana.
<laughs>
Nasıl vurdun?
Ben vururum.
Kanka ölüm attım ben, saymıyorum.
Oo, ölüm attın zaten.
Sen çok büyük noobsun.
Ölüm attın.
Çok büyük noobsun.
Nasıl noob'um? Sensin noob.
<laughs> Sensin noob.
Sensin noob.
Ölüm atıyorsun lan ezik. <laughs>
Oğlum. <laughs> Arkadaşlar bu arada benim videoda Metin beni yendi. Ben çok kinlendim. O yüzden şu an çok yapıl mepıl diyor kanka bu ya.
Bana çok sinirli ya. Kanka. Afiyet kanka ya. Dur. Git lan. <laughs> Bye bye.
Ya tutunuyordum.
See you.
Bana mı geliyorsun sen?
Ha. Gelmeyeyim mi?
Gelme. Niye geliyorsun?
Niye gelmeyeyim? Sebep söyle, gelmeyeceğim.
Gelsene. Hiç item almadım bak. Sıfır item geliyorum.
<laughs>
Hayır. Ya yemeyecektim ben arkaya doğru zıplamıştım ama.
O taktiği nasıl yedin?
Kırdın mı?
<laughs> Kırdım.
Kırdın mı?
Kırdım.
Ya şaka yapıyorsun.
Kaza. Nereden çıkacaksın? Kanka. Öl bir. Oh.
Hayır ya. Oo.
Kolay. <laughs>
Ne, ne kolay ya. Zar zor aldın onu. <laughs> Şifre verelim.
Kanka şifre ne olsun biliyor musun? Orhan Liti bir v bir olsun.
Tamam, şifre Orhan Niti bir ve bir arkadaşlar. Yorumlarda bunu yazanlardan birine on R C verelim mi?
Verelim kanka ya da M V I P veririz. Bakarız duruma göre ya.
Okey aynen veririz arkadaşlar. Metin tabi zengin. Onun YouTuber, o YouTuber olduğu için.
<laughs> Normalde bak ben şifre vermem. Bak bloğum sildi oyun. İnternetim çok güzel değil mi?
Ee, bastım. Kanka ben, benim de internet iyi değil ki. Benim de internet iyi değil.
Aa, bloğum silindi. Hayır.
Aa ne yaptın? Oha havada uçuyordun. Her neyse tamam.
Kanka. Hayır, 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 hayır.
Berabere, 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 berabere.
Hakkımı helal etmiyorum.
Haha.
Hakkım. Abi cidden bu ping ne? Abi what the fuck cidden.
<laughs>
Cidden what the fuck. Bir de arkadaşlar yabancı sunucularda oynuyoruz biz.
Hadi go. Kanka bunu kazanan kazanıyor mu? Ya.
Kendime güvenmiyorum bu saatten sonra.
Kanka ben de kendime güvenmiyorum. Arkadaşlar Metin bir şey de söylüyordu. Söyle Metin, Metin söyle.
Ben en son ne söylüyordum unuttum bu arada.
Yabancı sunucu, yabancı sunucu.
Ha keşke Türk sunucusunda yapabilseydik diyorum ya. Çok pingimiz var, ayrıyetten hitler kötü.
Ya gerçekten ya. Hem hitler kötü hem gerçekten aşırı derecede pingimiz var arkadaşlar. Bu V S'yi bir sonoyuncu Craft Rise'da atsaydık çok daha zevkli olabilirdi. Ve gerçekten kimin daha iyi oynadığını da karar verebilirdik abi.
Evet, gerçek P V P görebilirdik. Evet.
Evet evet. Ama bu şekilde gerçekten kimin daha iyi olduğuna karar veremiyoruz arkadaşlar. Ya tabii Metin benden daha iyi de.
Kanka altmış dört tane yünüm gitti.
<laughs> Şaka yapıyorsun.
Pink'ten ha geldi.
Nasıl gitti?
Tam tam geldi şimdi. Demire dönüştü bir anda. Bug oldu yani.
Demire mi dönüştü?
Bak bloklarım gidiyor. Abi silme lütfen.
Ee, Metin abi.
Sen ciddi misin?
Hayır tutunamadım ya.
<laughs> Ciddi misin sen?
Tutunamadım kanka. Blok koysam tutunuyordum bu arada.
<laughs> Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Sen direkt bana oynuyorsun he.
Evet sana oynuyorum direkt. Donduk mu?
Ve benim bloğum yok.
Yumruk yedin.
Hayır.
Abi düşer misin? <laughs> Düşer misin? Lan nasıl?
Tamam.
Hayır lan!
Kırdım. <laughs> İşte bu.
Bunun cezasını ağır ödeyeceksin.
Ve sıfır item harcadım var ya, şimdi şimdi set bile çekebiliyorum kendime.
İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Aa lan hayır, elmasları toplamışım ya oğlum.
<laughs> Gelmeyeceğim.
<laughs> Gel buraya. O elmaslarla hiçbir şey yapamayacaksın.
Ben kaçıyorum.
Kaç tane elmasın var? Kaç tane elmasın var?
on beş tane elmas aldım.
on beş tane mi?
Evet.
Yalan söylüyorsun.
Ben ne zaman sana yalan söyledim? Aa korktum. Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun?
Ya hayır.
<laughs>
Hayır. İçimdeki paralar da gitti. Yere atacaktım, atamadım kanka lagdan ya. Lagdan yere atamadım paraları.
Enayi. <laughs> Enayi. Ben vallahi base'imde bekleyeceğim. Gel akşama kadar keserim seni. Sorun yok.
Şimdi Metin sen. Arkadaşlar o kadar diyoruz. Ben de elmasları toplar base'ime giderim.
O kadar diyorum. Hayır hayır. Onu hesap etmemiştim.
<laughs> Kaç tane var biliyor musun? Kaç tane var biliyor musun?
dört.
beş.
<laughs> Yalancı. Kanka üflesen ölebilirim her an.
Bak al atayım. Bak attım.
<laughs> Salak.
Ölmedim ki. Aa! <laughs> Neredesin ki?
Görünmez, görünmezlik içtim ben.
E, görünmezlik içemezsin.
<laughs>
Görünmezlik yok oğlum bu oyunda.
Kanka altın elli, elli saatte çıkıyor lan.
<laughs> Abi şaka maka.
<laughs> Aha, ifşa olduk lan.
Gerçekten ifşa oldun kanka, geliyorum.
Gelme. İstemiyorum, gelme.
Ya niye şimdi full kasılıyor ki sen? Çok ciddiye aldın oyunu.
<laughs> Evet.
Oo, demir set çekmiş, demir kılıçlı.
<laughs>
Sen kötü bir insansın. <laughs> Arkadaşlar çok çirkef.
Oh my god.
Arkadaşlar çok çirkeflik yapıyor.
Bana ne? Bana ne?
Çirkeflik yapıyor.
<laughs> Bana ne?
Yani senin senin videondayız. Senin videondayız. Sana laf edemiyorum.
<laughs>
Çirkef adam. Pislik adam. Oo! Düştün mü? Nasıl düşmedin?
Hayır.
Nasıl düşmedin? Ya hayır, kırdın zaten beni sen o zaman.
<laughs>
Canın canın az.
Hayır, hayır. Dur, mouse gitti. Aa!
Oh oh oh.
Hayır. Hayır. <laughs> Neyse arkadaşlar, like, dislike, abone, bay bay.
Topladım.
Kanka şaka gibi mouse'a tıklayamadım sonda ya.
Zap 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 zap.